Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Derin ve annemle beraber ay, AYICIKLI CAFEYE geldik.
Evet arkadaşlar, AYICIKLI CAFEYE geldik. Hadi bakalım giriyoruz.
Anne dur, Derin değil.
Haydi bakalım inin çocuklar. Arkadaşlar burası çok güzel bir kafe. Şimdi buraya giriyoruz. Derin. Annem niye aldın üstüne anneciğim? Soğuksana.
Bunu götürebiliyoruz.
Kocaman. Nereye götürüyorsun?
Masamıza.
Gerçekten mi?
Evet.
Ama annem bir izin götürebiliyorlar mı böyle? Yanına alabiliyor mu ayıcıkları? Aa çok güzelmiş.
Gel
Aa süper. Aa Derin ablan ayıyı al, sen de bir tane ayı al buradan bari Derin. Biliyor. Bir tane mi alabiliyorlar? Zaten sen alamazsın, onlar senden büyük. Derin annem kocaman ayılar varmış burada. Sen alamazsın bunları, sana küçüğünü versinler varsa. Aa evet. Burada da varmış. Bakayım, bak bakayım bana. Çok güzelmiş anneciğim. Bu ne böyle?
Ayıcığı koydum gene.
Nereye koydun sen Selin? Derin gel.
Oturuyor.
Gel gidelim bakayım.
Oturuyor.
Aa bak Selin burada da var ayıcık. Sen neredesin? Hayır, bir tane alabiliyormuşsun sadece. Selin'cim. Bir tane alabiliyorsun. Derin nerede? <laughs> Derin, Derin yapmış buraya.
Derin gel sana ayıcıkları göstereyim.
<laughs> Poz da veriyor. Hadi Derin, ayıcıklar var bir sürü anneciğim gel. Tamam bunu da alalım gel. Hadi bunu alalım. Tamam bunu alalım, bizim oraya koyalım, tamam mı? Büyük ayıcı da alalım, bizim oraya götürelim annem bunu. Hadi gidelim. Bak oraya ablan oraya gitti. Bak gel göstereyim sana, gel koş. Al onu, al onu. Tamam al o ayıcığı da. Al bakalım. Dur ben tutayım, dur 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 dur. Gel. Hadi gel bakayım, ayıyla beraber geliyor arkadaşlar ya. Of of of. Of tamam tut bakalım. Götür, götürebilir misin? Götürüyor. <laughs> Kocaman ayıyı götürüyor. Derin sen ne kadar güçlüsün böyle anne, bu ayı senden büyük. Derin senden çok çok büyük. Oo, senin çok güzel yerde size taşıyamıyor. Yardım edeyim annem. Derin sana yardım edeyim anneciğim. Of of of. Ay inanamıyorum. Burası ne kadar güzel bir yer böyle. Arkadaşlar her yerde ayılar var. Her yerde süsler var. Her yerde otantik böyle çok güzel şeyler var. Bana bakın kızlar. Üç, iki, bir. Bendesiniz. Bayıldım ben buraya arkadaşlar. Ay.
Arkadaşlar bakın yukarıya bakın. Şuraya bir bakalım. Şurada ne varmış? Şurada kocaman bir ayna var.
Anne.
Burası böyle. Ah, ayı var. Selin baksana, ayı var orada yine.
Tamam.
Nerede lambanın üstünde var başka? Bakayım. Evet arkadaşlar, burada da var lambanın üstünde. Bakın. Kocaman. Harika bir yer burası. Çok güzel bir yer burası. Kahve alalım, tamam. Sen neyli kahve içeceksin? Hadi seçelim kahvelerimizi.
İkisi var mı?
Arkadaşlar şimdi kahvemizi seçmeye gidelim.
Arkadaşlar biz annemle her kafaya gelince bir
Kahvelerimizi oradan mı alıyoruz? Hadi gel bakalım.
yiyoruz.
Geç bakayım. Bak şurada da var senin bir yer. Gel buraya da girelim.
Anne burayı da görmüştüm.
Aa, aa burada da ne yapıyorlar? Ay Selin burası çok güzel annem, poz vermek için. Ay bura, aa, girilmezmiş oraya. Aa, ayıcıklı kafe. Burada da ayılar kitap okuyormuş. Mesela dedik yani annem ya şuranın güzelliğine bak. Ay ne kadar büyük. Efendim. Derin de geldi. Derin bakar mısın? Ayı var burada kapıda kitap okuyor. Bak kitap okuyor.
Ama ben burada oturmuş.
Hadi ama burası da çok serinmiş ya Selin. Hadi arkadaşlar gidelim. Evet, kahvemizi almaya gidelim. Hadi bakalım kahvemizi de alalım.
Anne ben
Gel bakalım ne varmış kahvelerde.
ben güzel değil. Buradan al.
Tamam.
Hayır, hayır, ikisi bir arada istiyor.
Bak orada karşı tarafta bak.
Anne, anne.
Efendim.
Bir arada istiyor.
Selin bakar mısın karşı kapıya? <laughs>
Anne, ikisi bir arada.
İkisi bir arada yok böyle.
Anne, yukarıya bak.
Bak çilekli milkshake var. Muzlu var. Çikolatalı, vanilyalı. Frozenler bak soğuk. Kolay gelsin. Bir saniye.
Frozen olsa olur.
Derine bir bakayım geleyim.
Arkada.
Ha, Derin orada tamam.
Anne bu Frozen.